Yukarıya çıktıkça bitki örtüsü değişmeye başladı. Şu benim dediğim çalı ağaç. Çalı ağaçlar azaldı ve daha fazla redwood, kırmızı ağaçlardan var. Şimdi bu iklimden dolayı mı acaba, yoksa aşağıdaki kırmızı ağaçları körfez yakın olduğu için daha fazla kestikleri için çalılar mı çoğaldı orada? İklimsel bir şey mi? Hava sıcaklığından bağlı yoksa tarihsel mi diyelim artık, bir sebebi var. Bunu sorguluyorum şu anda. Ama manzara güzel. Buralar tabi serinliyor bu ağaçların altında. Yükseklik de artınca tabi hava serinlemeye başladı. Daha bisiklet sürmesi daha rahat. Şurada mesela görünüyor. Ortadaki ağacı zamanında kesmişler şöyle. Etrafından da 4 tane ağaç çıkmış. Şu iki ağaç bak. Büyük olan kesilmiş zamanında. Yangın sebebiyle mi acaba? Buralar da yanmış bak. Ja, ich rede über die Bäume. Noch ein Baum.
Oh, da, da ist noch ein Baum.
Ja. Gleich kannst du ein Video machen. Und du erzählst was. Über die Bäume. Über die Strecke. Bir ağaçlar kesilmiş ve etrafından çıkmış bunlar. Bunlar hepsi kesilmiş mi zamanında acaba? Öndeki elemanı yakalıyoruz. Kapatalım, olmadı. Şimdilik bu kadar yetsin.